24 Mart Pazartesi günü borsada %2.82'lik bir yükseliş vardı. 9299 puandan kapattı. BIST 100 endeksi en çok kaybettiren hisseler hangileriydi? Gelin birlikte bakalım. Pazartesi günü en çok kaybettiren hisselerin başında Derlüks Yatırım Holding geliyor. 34 lira 36 kuruştan kapandı. %9.96'lık bir kayıp var. Europower Enerji 27 lira 60 kuruştan kapandı. %9.80'lik bir kayıp var. Yükselen Çelik 6 lira 30 kuruştan kapandı. %9.09'luk bir kayıp var. TSKB Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 7 lira 95 kuruştan kapandı. %8.75'lik bir kayıp var. PC İletişim 11 lira 15 kuruştan kapandı. %8.46'lık bir kayıp var. Kardemir A 33 lira 94 kuruştan kapandı. %8.02'lik bir kayıp var. Pasifik Eurasia Lojistik 35 lira 64 kuruştan kapandı. %7.38'lik bir kayıp var. Teknosa 28 lira 26 kuruştan kapandı. %6.24'lük bir kayıp var. Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2 lira 46 kuruştan kapandı. %5.75'lik bir kayıp var. Doğuş Otomotiv 210 lira 30 kuruştan kapandı. %5.44'lük bir kayıp var 24 Mart Pazartesi günü.